Herkese merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere tel tel ayrılan, ister kahvaltılarınıza, ister çay saatlerinize hazırlayabileceğiniz saya çöreği tarifim var. Dilerseniz hemen yapımına geçelim. İyi seyirler diliyorum. Gerekli olan malzemelerimiz 1,5 su bardağı ılık süt, yarım çay bardağı yoğurt, 1 paket kabartma tozu, 1 tatlı kaşığı tuz, 5 su bardağı un, 100 gram tereyağı, yarım çay bardağı sıvı yağ, 1 adet yumurta kullanacağız. Yoğurma kabımızın içerisine süt, yoğurt, kabartma tozu ve tuzu ekleyip karıştıralım. Unu yavaş yavaş kontrollü bir şekilde eklemeye başlayalım. Bir süre sonra spatulayı çıkarıp elimizle yoğurmaya devam edelim. Ben bu tarifte toplamda 5 su bardağı un kullandım. Fakat bu miktar az da olsa kullandığınız unun kalitesine göre değişiklik gösterebilir. Bu yüzden kontrollü bir şekilde eklemeyi unutmayalım. Hamurumuzu toparladıktan sonra tezgahımıza alıp ortalama 5 dakikada bu şekilde yoğuralım. Hamurumuzun kıvamı ne kadar güzel olursa çöreğimiz de bir o kadar güzel olur. Yeteri kadar yoğurduktan sonra 4 eşit parçaya ayırıp bezeler yapalım. Bezelerin üzerini kapatıp 15 dakika dinlenmeye bırakalım. Arasında kullanacağımız tereyağını eritelim. Erittiğimiz tereyağın içerisine sıvı yağı ekleyip karıştıralım. Dinlenen bezenin bir tanesini tezgahımıza alıp açmaya başlayalım.
Yağlı kağıdın üzerine açtığımız yufkayı alıp yağ her yerine gelecek şekilde sürelim. Kullandığımız yağın soğuk olmasına dikkat edelim. Yağladığımız hamurumuzu bir kenara aldıktan sonra ikinci bezeyi açmaya başlayalım. Açtığımız yufkayı diğer yufkanın üzerine koyup tekrar yağlayalım. Aynı şekilde üçüncü yufkayı da açıp yağlamaya devam edelim. Yani toplamda 3 kat yağ sürmüş olalım. Son olarak dördüncü yufkayı da açıp diğer yufkaların üzerine koyalım. Fakat üst katı yağlamayalım. Tezgahımıza un serptikten sonra dikkatli bir şekilde çöreğimizi tezgahımıza alalım. Üzerine un serpelim. Daha sonra yavaş yavaş açmaya başlayalım. Yeteri kadar açtıktan sonra kalan yağımızı üzerine dökelim ve sürelim.
Hamurun bir ucundan başlayarak sıkı olmayacak şekilde rulo yapalım. Daha sonra elimizle hafif hafif çekiştirerek uzatalım. Kendi etrafında çevirerek rulo yapalım. Daha sonra bir kabın içerisine alalım. Üzerini önce bir poşetle, sonra bir bezle kapatıp buzdolabında en az 1 saat bekletelim. Dinlenen çöreğimizi yağlı kağıt üzerine alalım. Önce elimizle, sonra oklava veya merdane ile açalım. İncelik olarak bu şekilde olması yeterli olacaktır. Yağlı kağıt üzerinde açtığımız için tepsiye almamız daha kolay oluyor. Bu şekilde hazırlamanızı tavsiye ederim. Çöreğimizin üzerine bir adet yumurta sarısı sürelim. Çatalla çizerek şekil verelim.
Önceden ısıttığımız 180 derece fırında ortalama 30 dakika pişirelim. Bu süre fırından fırına değişiklik gösterebilir. Buna dikkat edelim. Çöreğimiz pişti. Hemen bölüp sizlere de içini göstermek istiyorum. Daha önce denemediyseniz mutlaka denemenizi tavsiye ederim. Denedikten sonra da yorumlar kısmına ufak bir yorum bırakırsanız çok mutlu olurum. Sizlerin de gördüğü gibi tel tel ayrılan bir çörek oldu. Siz böreğin son haline bakarken ben de bugünlük sizlere veda ediyorum. Beni buraya kadar izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Bugün de sizlerle beraber saya çöreği hazırladık. Deneyecek olan herkese afiyet olsun. Videolarımı beğenmeyi, kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı, yeni gelen tariflerden haberdar olmak için bildirim zilini açmayı unutmayın. Başka tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.